Arkadaşlar ben role kaçıyorum.
Ne rol lan?
Rol yapacağım, yayındayım.
Yayında mısın? Ben de geleyim, ben de geleyim. Beraber rol yapalım.
Hayır, sen trollersin.
Bizi alsana lan yayınları.
Hayır.
Hadi hadi vallahi lan geleyim, rol yapacağız. Bak ilk defa rol yapacağım.
Hayır.
Allah senin belanı versin.
Senin versin.
Kanka başlattım kaydı.
Girdi mi kayda? Okey.
Harbi mi?
Bu bizsiz rol mü yapıyor?
Yaptığı hareketleri gördün değil mi? Söylediği lafları.
Bilmiyorum, arabaya alıp
Bak kardeş, bensiz kimse rol yapamaz burada.
Kanka vallahi salak bak.
Kanka yaptığı low RP'ye bak, özürlü lan bu.
Salak şey ya.
Yapmadım trip, yaptım hep para. Düştü bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala para.
Kanka ona zarar vermemiz lazım. O pisliğin yayınını mahvedeceğim. O kim beni istemiyor? Kim? İyi günler hanımefendiler.
Hanımefendiler mi?
Hanımefendiler.
Kolay gelsin topçuklar.
Birader bize mi dedin topçuk diye?
Senden başka topçuk varsa ona dedim.
Sen garsonsun herhalde, bize iki çay getirsene şuradan hadi. Hanımefendi nasılsınız?
Bir defa mı hanımefendi gördüm?
Sana ne bok? Sizi tanıdınız mı hanımefendi he?
Tanıyamam.
Nasıl tanıyamazsınız ya?
Tanıyamam, yok.
Rol mü yapıyorsunuz?
Öyle şeyler söyleme, salak mısın sen?
Oyun oynuyorsunuz siz.
Eğleniyoruz.
Mutlu musunuz lan?
Ya mal mal konuşma.
Love RP. Fiki fiki. Ciddi ciddi oturdu ve sevgili rolü mü yapıyor?
Biz rol yapmıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Yaşıyoruz.
Nasıl? Hani bize yaşatmıyorlar kimse?
Siz salaksınız.
Abla şeyi açık unutmuşsun fermuar.
Yok, göbeğim biraz büyük de o yüzden kapanmıyor.
<laughs> Bu nereye gitti ama?
Korktu sizden herhalde.
Tabi korkacak kardeş. Bizi istemeyen herkesin gözünün önündeyiz. Burada çok kalabalıkmış. Bu ne böyle, insan dolu.
Ne kadar komik.
Adam elinde katanayla geliyor, Kadir Şukur gibi. Ben sizden hoşlandım da.
Ben ne diyorsun lan?
Ne oldu abi, sen kimsin? Sana ne ya?
Vallahi kafayı keseceğim şimdi.
Abi burada onu yapamazsın, biliyorsun değil mi? Yapamazsın, boşuna öyle çıkartıp erkeklik taslama.
Vallahi kameranın önünde kafayı bir keserim, pekmez gibi akıtırım sana ha.
Ha hazırlı, hazırlı.
Hadi lan yürü.
Beni niye role çağırmadın?
Böyle yapacağınızı biliyordum çünkü.
O zaman şöyle yapacağımızı da bilirsin. Yürü.
Yapma, yapma.
Yürü, şımarma vallahi yürü.
Ben bir şey yapmadım.
Yürü. Kur'an çarpsın öldürürüm, 10 dakika beklersin. Bu arabaya, bu arabaya geri zekalı gel bin arabaya. Bin arabaya bin. Sen benden habersiz love RP yaparsın he.
Bir daha yapmayacağım.
Yandakinin numarasını ver lan. Adamı ara, ne kadar seviyor seni öğreneceğiz.
Alo.
Hoparlör var, hoparlör var.
Ne bağırıyorsunuz lan? Amına kodumun düldülle. Amına koy.
Dinle beni, dinle.
Oğlum bak benim sinirimi bozma.
Oğlum dinle beni ana.
Oğlum.
Bak şu an konuştuğum kişi kim biliyor musun sen?
Kimsin lan? Anca yarrağım olursun amına söyle.
Lan konuşma ananı avradını.
Sen adresini ver, ben sana geleyim göstereyim ne kadar çok seviyorum.
Adres mi istiyorsun? Adres ananın amı.
Oğlum 15 araba yanına gelmezsem neyim bak.
15'imizde yatırırım lan.
Ne istiyorsunuz söyle ne
Ben bir tane ekmek yanına da ananı istiyorum.
Lan o çocuğu konum at geliyorum işte gel.
Oğlum ne pislik bir insan sen, bundan mı love RP yapıyorsun? Oğlum anamı avradıma sövdü lan benim. Kim oğlum o? RP yaptın mı hiç?
Yok.
Yapacaksın mı?
Expo yayını bok ettiniz amına koyayım.
Ya karı sen konuş.
Role gelmek istedim, istemedin beni. Sen kimsin?
Trollediniz ya. Amınıza koyayım.
Ne trolü oğlum? Rol yapıyoruz şu an. Aaaa!
Aa!
Be Elif.
Lan mahvettiniz lan.
Diyorum ki gel beraber bir rol yapak.
Allah belanızı ver.
Karıyı kaçırdım, öldüreceğim.
Senin ananı öldüreceğim ben de merak etme yol.
Füzeleri ateşleyip uçuracağım.
Kafana bombalar geliyor, yavaş ol, geliyorum yolda.
Füzeleri bir ateşleyeceğim.
Efendim?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, sen kimsin lan?
Selamun aleyküm.
Kardeş sen kimsin?
Selamun aleyküm.
Oğlum kimsin lan, kimsin?
Ben Afgan. Selamun aleyküm.
Araba geldi.
Ananı s**.
Öldü.
Lan ne yaptı?
Selamun aleyküm. Ben Afgan abi.
Telefonu nerede buldun amına koydum? Arama kodumun oğlu.
<laughs> Kanka dağda bir yerde bizi izliyor.
Sen de olsun.
Ne var lan o çocuğu?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi ben düt.
Cidden lan amına.
Abi ben düt.
<laughs> Seni sikeceğim oğlum. Bekle.
İğrenç.
Alo.
Abi tırırt bu ne?
Senin ananı bunun çocuğu, bekle geliyorum. Sikeceğim.
Abi bu ne? Tırırt. Bu ne abi? Abi ne bu abi?
Yapma.
Anan o çocuğu.
Abi bak bak abi. Geliyor geliyor geliyor, buraya geliyorlar. 2-3 araba. Ananı sikeyim. Bu kadar hızlı gelemezsin. Abi bu kadar hızlı gelemezsin. Ghostlama. Kanka Elif öldü.
Doktorum, doktorum sıkmayın, doktorum sıkmayın.
<laughs> Nasıl cani lan bunlar? Doktoru da öldürür. Gel gel gel. Tekerini kırdım. Tekerini. Oh fuck fuck fuck. Öldü. Oğlum bunu kim vurdu?
Koyayım köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Karını istiyor mu?
İstiyorum.
Bana ne amına koyayım? Kanka siktir et ya, bırakalım kızı gel.
Ne diyor lan?
Elif vallahi senden sıkıldım, zevk falan almıyorum. Sarmıyordu zaten rolünde, yayınında, hadi git. Ben eğlenmiyorum seninleyken, git. Sıkıcı pislik.
Oğlum demeyin lan öyle, üzülüyorum. Kalbimi kırıyorsunuz.
Oğlum kadınların kalbi var mıydı lan?
Az önceye kadar vardı.
Siktir git dedim abi.
Ne diyeceğim? En çok yemeği en sevdiğin şey ne?
Ananın amı. <laughs> Kanka.
Aa!
Karıyı öldürürüm.
Arkamda dur, arkamda dur, arkamda dur.
Oğlum amına am. Lan!
Aa!
<laughs>
Beni sevmiyorsun ama ben senin için kurşun yedim az önce.
Dönem türemeler. <laughs>
Orospu çocuğu mal.
Abi size ne olmuş abi?
Kaldır amına kodum çocuğu, ne abisi?
Orospu çocuğu. Silah bekle dur, ben bunu bir fanteziye götüreceğim.
Bırak bırak beni bırak, mal mısın lan sen?
Silah vereceğim, silah vereceğim, silah ver.
Takım elbiseli lavuk.
Ananı da alacağım, az kaldı.
Ben sana ne yaptım? Bir gel bir gel.
Abi patla abi patla.
Niye daha önceden kaldırmıyorsun? Niye daha önce kaldırmıyorsun sen?
Abi bilerek yap. Aa, ben öldüm. Ya hanımefendi bana vurmak zorunda kalmayın.
Tamam gel gidelim ya, bırak.
Güvenlik çağırın.
Kıyafet yapalım hızlı.
Bunlar sende de var mı?
Ondan bende yok onlardan.
Kanka bak silah çek, kafasına tut, sıkar şey olursa.
Nasıl olmuşum?
Oo çok güzel olmuşsunuz.
Oo.
Selam.
Lan siz nereden geldiniz?
Durun lan orospu çocukları, kıyafet yapıyorum, çekilin.
Kıyafet mi yapıyorsun? Çekilelim ve kaldır lan ellerini yavşak.
Çekil.
Kaldır ipne seni.
Dur bakayım.
Vurma.
Tamam ya da sen burada kıyafet yapmaya devam et, tamam mı? Hadi kaybol git şimdi, siktir git.
Amına koyayım.
Benim ismimi iyi ezberle, tamam mı? Ökkeş kor, adamın amına kor.
5. Oo!
Ah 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 ah.
Sıkı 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 sıkı. Kaç kaç.
Bok ettiniz yayını.
Ne yaptık biz lan sana? Arıyorsun sevgilini, buraya çağırıyorsun, konum atıyorsun. Çok hızlı. Hoparlörü.
Alo. Beni burada bıraktılar gittiler.
Neredesin hayatım?
Dağda bir yerde bıraktı beni.
Dağa mı kaldırdılar?
Evet, hapishanenin yanında bırakmış beni.
Konum atabilir misin?
Atıyorum.
Ya çok tatlı ya. Attın mı konumdan?
Attım.
Tamam bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya, daha çıkacağız. Bin. Sesini çıkartma, kafana sıkarım bak. Sesini çıkartma. Oha kaç kişiler?
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Allah çarpsın çok korktum lan.
Neredesin?
Alo. Yoldayım.
Yolda yürüyorum de.
Yolda yürüyorum.
Elif kafanıza! Benzinlikteyim, benzinlikteyim çabuk.
Benzinlikteyim, benzinlikteyim.
Benzinlikte ne yapıyor?
Ne yapayım? Oturuyorum orada. Seni bekliyorum salak.
Aa!
Bilerek yapıyor. Yemin ederim bilerek yapıyor ya. Oğlum ghostluyor amına. Bastır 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 bas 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 bas. Bin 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 Elif bin öldürürüm seni. Mal bir de kafasını çıkarıyor bilerek şeytan. Selamun aleyküm.
Ya gene mi sensin o evladı?
Kardeşim senin bende ne alıp veremediğin var ya?
Kardeşim sen alıp veremedim yok. Bak kızın yerini söyle, tamam mı? Sana bir tane helikopter hediye edeceğim. Hadi. Helikopteri bırakacağım gideceğim. Kızı ver, helikopteri al.
Alo, sesin gelmiyor.
Ananı s**eyim, geliyor mu?
<laughs> Konum atıyorum.
Seni...
Gel yüzleşeceğiz lan kahpe seni. Gel.
Gel lan.
Yürüyün lan gidiyoruz. Bin. Savaşacağız kanka, başka hiç çözüm kalmadı. Kardeşim adam sadece anama sövüyor. Ben anlamadım ki bu nasıl bir vahşi insan.
Yayını mahvettiniz ama.
Daha yayın diyor. Geleyim dedim role, güzel bir rol paslayayım dedim, istemedin.
Alo.
Alo.
Neredesin kardeş? Söyle hadi adam akıllı yüzleşelim artık. Hadi.
Kardeşim kızla konuştum da. Seninle love RP yapmak istemiyormuş, ben yapıyorum.
Lovarpi ne kardeşim?
Seninle sevgili olmak istemiyormuş. Hadi görüşürüz, ben olacağım.
Senin anan s**sem. Aman görürsün.
Ben olacağım oğlum. Yeni sevgilisi benim. Var mı problem? Geliyorum karıcığım. Baksana karı koca rolü yapıyoruz. Aile olduk hemen.
Senin ananı sikerim.
Sen çok vahşi bir insansın.
Lan adres ver. Vahşiliğimi gelince görürsün aslanım.
Seninle düzgünce bir şey konuşacağım.
Söyle o çocuğu söyle.
Senin sevgilin beni istiyor ya. Görüşürüz. <laughs> Yeni karım. <laughs> Kardeşim Human Labs'teyim.
Neredesin lan?
Gel yüzleşek lan. Gel lan.
Gel lan yüzleşek.
Bakacağız.
Kusacağım şimdi.
Ya iyi.
Düşünsene ağzını açmışsın, suratına osuruyorum.
Ya hayır ya. Üf, sus. Sümüğümü ye.
Elif düşünsene gripim böyle sümüğümü alıyorum ağzına sürüyorum.
Ya iyi.
Elif düşünsene sen uyuyorsun suratına sıçıyorum.
İyi.
Aa geldiler.
Geldiler geldiler geldiler.
İnşallah ölürsünüz lan.
Bir daha düştü. O da düştü. Sonra geldim böyle ağzına bir koydum. Ya kıyamam yine olan sana oldu. Hepsini bir araya topla, hepsini.
Ya Allah aşkına. Yeter artık. Bak bir yayın yaptırmadınız. İkiniz bir amına koydunuz.
Puh. Ama sana dedim ki beni al, beni al dedim. Öyle mi dedim, öyle dedim. İntikamım ağır olur demiştim. Fotoğraf çekek.
Gel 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 gel. Hepsi orada cani gibi duruyorlar.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Cani lan bunlar, köpeğe sıkmış. Dur dur dur. Bekle bekle bekle. Gel selfie çekiyorum. Geç arkama. Elif Hanım ben sana ne dedim? Kocanı vuracağım dedim lan. Çektim kardeş. Anı olur. Lan! Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya? Yayıncıya rol paslamak da suç olmuş bu dünyada. Böyle bir dünya olamaz. Yayıncıya ben adam akıllı bir rol paslıyorum. Kimsenin yapmadığını yapıyorum. Yayıncıya içerik çıkartıyorum. Amına.